Mevlana gibi Şebi Arus ile Rabbine vasıl olan ve Rabbimizin ifadesiyle adam gibi adamlar dediği zümreye dahil olmak üzere Rabbine vasıl olan binbaşımıza, yiğidimize, Mehmet'imize belki en son ama en önemli insanlık, insaniyet ve İslamiyet vazifemizi yerine getirmek üzere bir araya geldik. Elbette şehidimiz bundan sonra bizden bir hüsnü şehadet, bir de helallik ister. Adetten nasıl bilirdiniz diye soracağız. Oysa Rabbimiz onu bilmesi, bilmekle bilmiş, tanımış ve değerini vermiş ve her şey ortada. Ama adettendir soracağız. Hali hayatınızda bir ve beraber olduğunuz şehit binbaşımızı nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Elbette aynı ortamı, aynı, aynı hayatı paylaşmanın doğal bir neticesi olarak karşılıklı hak ve hukukumuz birbirine geçmekte. Önce inşallah şehidimiz bize hakkını helal etsin. Zira bu toprakların artık tamamında hakkı var şehidimizin. Aynı şekilde adettendir soralım. Artık şehit binbaşımıza dünyevi ve uhrevi hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbim hüsnü şehadetinizi ve helallığınızı kabul eylesin. Şehidimizin şehadetini mübarek eylesin. Makbul eylesin. Yerine yakıştırsın. Şehitlere komşu eylesin, civar eylesin inşallah. Bizlere de onların uğruna canlarını verdiği değerlere sahip çıkma şuurunu da Rabbim bizlere nasip eylesin. Hep beraber niyet edelim Allah için namaza. İlahi ya Rabbi ya Rabbena, ona rahmetinle merhametinle, şefkat ve şefaatinle muamele eyle. Biraz sonra tevdi edeceğimiz kabirlerini cennet bahçelerinden Allah'ın bir bahçe eyle. Başta Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam olmak üzere Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza'ya civar eyle. İlahi ya Rabbi ya Rabbena, geride kalan eşine, çocuğuna, anasına, babasına, sevenlerine sabrı cemiller, ecri ceziller ihsan eyle. Bizlere de şehitlerimizin uğruna canlarını verdikleri değerlere sahip çıkma şuuru nasip eyle.
Birliğimizi ve beraberliğimizi, sevgimizi ve muhabbetimizi, kardeşliğimizi kıyamet sabahına kadar daim ve kaim eyle. Bozmak isteyenlere fırsat verme. Bozmak isteyenlere birlik yüzü gösterme Allah'ım. Ordumuzu, yurdumuzu, askerimizi, polisimizi, vatanımızı, milletimizi, ırzımızı, namusumuzu her türlü tehlikelerden, tasallutlardan, taarruzlardan, özellikle ihanet ve terör belasından Allah'ım emini muhafaza eyle. Dünyanın cenneti olan şu cennet vatanımızda ihanet ve hainlere fırsat verme. Terör ve teröristlere fırsat verme. Bunlara gün yüzü gösterme. Bu devlete ve bu millete bunların kökünün kazıldığı günleri göster ya Rabbi. İlahi ya Rabbi.